Gel bakalım. Sana sıcak bir yer bulalım. Aa. Bahar'cığım. Senin ne işin var burada?
Dışarısı çok soğuktu da ben de ısınmak için buraya girdim. Kızdın mı?
Aşk olsun Bahar'cığım, niye kızayım? Nasıl üşümüşsün? Anlat bakalım ne oldu?
Annem çok kızdı.
Yaramazlık mı yaptın sen yoksa?
Hayır. Babam bana bir sır vermişti. Annem de onu öğrenmek istedi.
Sen de söylemedin tabii. Bak Bahar'cığım, eğer annen sana kızdıysa bu sır gerçekten onun için önemli demektir. Yoksa seni üzmek ister mi hiç?
Ama adı üstünde sır.
Bak Bahar'cığım, bazen sevdiklerimizin iyiliği için onlardan sır saklamamalıyız. Gerçeği söylemeliyiz. Yoksa bizi istemeden üzebilirler.
Peki sen olsan ne yapardın İpek abla? Sevdiğin kişiye gerçeği mi söylerdin yoksa sır saklamaya devam ederdin?
Hadi gel Bahar'cığım, elini yüzünü yıkayalım. Üstünü değiştirelim sonra. Gel. Bunu da üstüne al. Hı.
Peki sen olsan ne yapardın İpek abla? Sevdiğin kişiye gerçeği mi söylerdin yoksa sır saklamaya devam ederdin?
Kılıç Holding. Alo.
Ömer Bey'le görüşebilir miyim?
Maalesef Ömer Bey şirkette değil.
Peki numarasını alabilir miyim?
Üzgünüm.
Tamam o zaman.
İpek Azimoğlu aradı derseniz sevinirim.
Tabii aradığınızı iletirim.
Teşekkürler.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Finans ekibini görmek istiyorum. Yarım saat içinde odamda olsunlar.
Baş üstüne efendim. Ömer Bey, sizi biri aradı efendim.
Sonra.
İpek Azimoğlu.
Bir şey söyledi mi?
Hayır Ömer Bey, sadece aradığını iletmemi istedi.
Alo?
Beni aramışsın.
Ömer, sana anlatmam gereken şeyler var. Bizim yerde bekleyeceğim seni.
Hoş geldiniz. Önce şu boşları alayım, sonra siparişini alırım. Ne getireyim kızıma?
Bir açık çay alayım Melih abi.
İpek, kızım. Yel aldı götürdü dedim. Neredesiniz bunca zamandır ya? Sen yoksun, Ömer yok. Gelecek mi o haylaz da ha?
Melih abi, Ömer'le biz
Dur, dur, dur. Çayını, tatlını getireyim. Ha. Yalnız çayı da taze demledim. Ömer oğlumun sevdiği gibi tavşan kanı yani. Sen otur, geliyorum hemen.
hiç değişmemişsin Melih abi. Soruyu sorar, cevabını dinlemez.
Ah, tatlın, çayın. Neredesiniz be yavrum? Yüzünüzü gören cennetlik. E tabii evlendiniz. Böyle sokakta buluşmalar, iki bardak çayın ardından dertleşmeler bitti gitti, değil mi? E Melih abinizi de unuttunuz bu arada. Sizi gidi hayırsızlar sizi. Diğer hayırsız da geldi işte. Oy oy. Nasılsın bakayım?
Sen nasılsın Mülü abi?
Olsun be oğlum işte. Şekerdi, tansiyon, uğraşıp duruyoruz. E seni iyi gördüm ama. Paçan da düzelmiş. E öyle olunca tabii benim fakirhaneye de gelmez oldun. Seni gidi kaçak seni. Heh, dur hadi otur otur sen otur. Şu tavşan kanı çayını alıp geleyim. Hadi bakayım.
Evet dinliyorum.
Sana anlatmam gereken şeyler var Ömer. on bir yıl öncesiyle ilgili.
Geçmişle ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum. Söyleyeceğin başka bir şey yoksa kalkıyorum.
Hayır Ömer, dinlemen lazım. Bak, polislerin seni götürdüğünü duyduğum zaman...
Duymak istemiyorum.
kırk yılla yargılanıyordun Ömer.
Kırk yıl. Sen de bütün ömrünü hapislerde çürütecek bir adama bel bağlamayayım mı dedin? Ha? Söyle. Bu yüzden mi sana en çok ihtiyaç duyduğum anda yüzüstü bıraktın beni? Söyle. Bu yüzden mi?
Sana ne söylesem inanmayacaksın değil mi?
Ben sana bir kez inandım İpek. Sonucunun ne olduğunu hep birlikte gördük.